Ekranımın görünmesi lazım. Heh. Ekranımın görünmesi lazım. Heh. Tamam. Şimdi sesimi kapattım. Hatta açayım ben. Arkadaşlar. Şöyle biraz ekranımın görünmesi lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Granny 1 oynuyoruz. Bugün çok değişik bir şunu kapatmam lazım. Çok değişik bir giriş yaptım. Göremiyorum. İsmini unuttum. Nasıl söyleyeyim size arkadaşlar? Nasıldı ya? Ekranını göremiyorum, yayın ekranını. Yayın ekranını görebilsem sorunuza falan cevaplayacağım. Ama işte göremiyorum. O yüzden yapacak bir şeyim yok. Şimdi arkadaşlar bu Mod Maker yani Portakal oyunda buna bir güncelleme getirmiş. Hem bunu inceleyeceğiz hem de yani Granny oynayacağız. Bu arada bu Granny modunu yaptıkları için teşekkür ederim. Gerçekten ellerine sağlık. Granny ismini unuttum ya. Games Türk bir şey. Şimdi arkadaşlar hard, bak hard'da arkadaşlar, hard, extreme yapamam. Hard, extra locks yani ekstra kilit açık. Nightmare tabii kapalı olacak. Bunu açmayacağım. Başka geç. Sinematik mod olduğu için sessiz kalmam lazım.
Evet arkadaşlar, ekranı gördünüz. Portakal oyunda buna bir şey getirmemiş. Buna bir güncelleme getirmemiş. Açılış ekranı şu getirmemiş. Ben de bilmiyorum nedenini ama oyunu içini göreceğiz birazdan. Şimdi bekliyoruz. Bu arada ben bu oyunu önceden oynadım. Nasıl diyeyim size? Oynadım önceden ya işte. Ah, Aa, kitap neden Nutuk lan? Oha, kitabın ismi Nutuk. Ya ben bunu ne şu an? Nutuk olsa bile Nutuk. Önce bunu takmayı istiyorum arkadaşlar. Duvarı yıktım ama yavaş gel. Ben bu oyunu bir 4-5 kere falan bitirdim. Ama Granny modlu olanı falan değil. Artık geri zekalı Granny geleceğim mi?
Görebiliyorum.
Ya abi. Atsam. Gelme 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 gelme. Korktum biraz arkadaşlar. Görmedi beni. Görmedi beni. Görmedi beni. Ana avradını asma sıçtı.
Saklanabileceğini mi sandın?
Arkadaşlar bu biraz zor olacak. Oy, kalbim bitti. Bu biraz zor olacak. Bir de arkada İstiklal Marşı çalıyor. Orada saygı duruşu yapacaktım ama bir anda korktuğum için yapmadım. Yani vallahi yapacaktım. Gerçekten yapacaktım, inanmıyorum. Sen de siktir git ya. Ne yazıyor? O portakal oyunda ve sınırıyla inanın. Ya o portakal oyunda ve Real seni silendir. Ama inan 80 ben aldım he bir de o ben o kepransını ta Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Arkadaşlar bana bir diksiyon eğitimi lazım. Görmedi. Görmedi. Sokarım vallahi. Sokarım sana. Korktum bir an abi. Pardon, ses çıkardım. Kasadan neden o kadar ses geldiğini lütfen sorgulamayın. Lütfen sorgulamayın çünkü mikrofondan yapıyorum.
Saklambaç oynamak ister misin?
Bir an abi. Pardon, ses çıkardım.
Abi ya, timing'e bak. Timing'e bak, timing'e. Timing'e bak, timing'e. Baga sokacağım, baga baga baga. Dayı bırakmayacağım. Baga sokacağım ben seni Nuran'la.
Yakaladım seni.
Aa, baga girmedi. Neden?
Yakaladım seni.
Aa.